Sen bunlara beyit mi diyorsun? Hep geçim sıkıntısı. Şu hale bak be, şu hale bak. Ay başı geldi çattı, memur da şafak attı, nasıl geçeriz çarşıdan, kasaba manava yakalanmadan.
Ha, bir tane de oduncu için olacaktı.
Başlatma şimdi oduncundan moduncundan. Beyit mi bu be? Bunu okuyan bir daha çık çık karamelası alır mı? İnsanların içini karartmak için mi yazdırıyoruz bunları?
Ne yapayım, elimde değil. Çektiklerimi dile getiriyorum. Bir zam yapsanız.
Zamla ne ilgisi var be?
Ferahlayınca o zaman ben de ferahlatıcı şeyler yazarım.
Tahayyül et.
Neyi?
Ferah olduğunu.
Edemiyorum ki. Aklım hep fiyatlarda.
Allah Allah! Zorla kendini.
Olmuyor.
Başka şeyler düşün. Aşkı düşün. Sevdalıları düşün. Onlara umut ver.
Olmuyor.
Bırak artık şu manavı kasabı.
Ben bırakacağım ama Halim Bey, onlar benim yakamı bırakmıyorlar. Uykuma bile giriyorlar.